Aşağıda yanına gideceğiz şimdi. Tamam. <clears throat> Sakin olursak tam alnından vurabiliriz ama panik olursak vuramazsın. Domuz üzerime doğru geliyordu, saldırıyordu. Ama sakince nişan aldım ve güzel domuzumuzu vurduk. Tamamdır. Bayağı iri. Gel bak. Gel şöyle. Bravo. Bu avımızın da tam akşam üzere bayağı koştum. Koştuk, koştuk, koştuk ama sonuçta sonuca ulaştık. Bugünkü avımız da bu şekilde bitti. Hoşça kalın.